Hadi bakalım. Q'su sıfır saniye Ezreal. Bir de şey çıkmış herhalde, onu gördün mü? Adamın biri yapıyor. Kalkan yay Navori ile Ezreal.
Ne alaka ya?
Crit kasıyor.
Beğenmedim.
Can biçen, kalkan yay, Navori falan kasıyor.
Beğenmedim.
Ben şimdi onu yapmayacağım ama merak ediyorsanız onu da yaparız arkadaşlar. Şimdi ben normal Draktharr'la Ezreal'a bakacağım. Karşısı full kırılgan almış. Şöyle sizin partinizi bozmak zorunda kaldık ama. Yani dereceli oyundayız. İlk kanı alalım. Bir daha öyle oynamayın. Yapacak bir şey yok. Oynayacaksak takımca. Haksız mıyım kanka?
Doğru.
Oo! Oo! <laughs> Thumbnail hizmeti için çok teşekkür ederim Yasuo. Oğlum minyon yok mu önümde? Yokmuş kanka. Devam. Güzel takas. W'yi açayım. Bayağı rahatlarız bence.
Gel.
Rakan Q tutturunca <laughs> Rakan'dan kaçıyoruz kanka. A D C'lerin genelinde var bu.
İşte yani ayıptır. Orada can kazanacaksınız bedava.
Eldivenimle Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim.
Bana ne amına?
Daha çok güvenli iki pik ya adamlar.
<laughs> Adamı tahrik ettim resmen. Geldim geldim. Dal dal dal. <laughs> Gördün mü taktiği? Flash attım, W bastım. <laughs>
Of. Ya baktık adamlar defansif bir oyun tarzına sahip. Eray mentallerini düşürmeyi oynadı.
Hatta şu an bir tabi biraz daha mental düşürürdüm de flame'e girmeyecek.
Soru işareti falan mı atacaktın?
Şey, hayır. Ken kızdın mı Ken yazacaktım.
Evet, Draktharr kasacağım.
Rakibin
Q'm bir saniye olsun. Kanka Yasuo, bak Yasuo bir soru işareti hak etti. Sadece Yasuo'da.
Heh, tamam.
sıfır iki olmuş, bir avans daha verdi herhalde şakaya.
Evet.
Oğlum zaten onun Ace'i var Morgana.
Muhaha. Gel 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 gel. Gerzim. <laughs> Çok gergin. Şunu biraz daha.
Kanka gank yedik.
Bir şey olmaz.
Bu kadar.
Hazır mısın?
Hazırım. Görüyorlar şu an seni.
Dışarıda şu an görüyor arkadaşlar. Rahat ol.
Hiç görünmüyor ne?
Gel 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 gel. Gel.
W mu kapattı, iyi denemedi.
Yasu geldi. Sinirlendi Yasu.
Q'sunu attım, dodge'u gördün mü?
Aga be.
Sivir basama lan.
Evet.
İyi.
Basamadı.
Bağlar ya, ultisi var.
Flash'ı yok Sivir'in.
İyi ölmedin. Alacağım ben kanka şimdi orayı. Morgan'ın da flash ultisi yok.
Nasıl aldım lan? Görmüyordum.
Oto attım kanka. Crit geldi bir de can biçenden.
<laughs> Şey vardı bir ara ya. Rünlerden yüzde bir kritik giriyordun. Seviye birde çalışıyordu bazen eskiden.
Arada denk geliyordu.
Onların videolarını izliyordum ben.
Jhin'de çok iyi olurdu. üç crit geliyordu, bir de dördü vuruyordun. <laughs> Of.
Şimdi ne yapacağını?
Crit vuran Ezreal gerçek değil.
Çok güzeldi, gördün mü?
Yine crit, crit vurarak aldım yine skoru, biliyor musun?
Ha.
Yasuo iki iki kanka yalnız.
Yasuo.
Bu adam ömrü boyunca F F atmaz. O kadar rahatım ki.
Oha.
Oha.
Herkes her şeyini bastı. <laughs> Çok gerginiz bot lane olarak.
Bak Shaco'ya bak nasıl kill çalmaya geliyor kanka. Oğlum git lan.
Shaco.
Kanka kim geliyor Eray?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Oh my god. It is crazy.
Adam ya.
Öldüm. Yasuo baba şovunu yapacak kanka.
Oh.
Güzel Draktharr kaldı. Kanka Yasuo tehlikeli bir isme dönüştü he. Şakasız.
Oh my god. It's crazy man. Yani gergin zaten. Sen kimsin diye.
Kanka Udyr'ın nickini okuyup Türkçe'ye çevirsene. Adam senin dilinde yazmış çünkü nickini.
Nope. Nobody lo me. Hiçbir şey anlamadım.
Oğlum crit vuruyorum ben. Adam kimse beni sevmiyor yazmış kanka. Ama senin dilinde yazmış. Çok okunmuyor.
Ha, Morgana kaldı. <laughs>
Ignite attı ya. Sivir ona düz vuruş atmama izin veriyor. Crit vuruyor, ölüyor. Hala alışamadı duruma.
Vurmayacak sanıyor. Yani o normalde sivil düz vuruş takasında Ezreal'ı kesmesi lazım. Adam öyle düşünüyor.
Yine crit attım. Bak crit. Hep aynı şey oluyor. Hala akıllanmadı bak. Ulan bu adam beni kesiyor. Hani dalmasam mı acaba'yı daha yapmadı. Dur ama. Kanka ölüşe bak. Çok çaresiz bir ölüş. Q'm ucundan kaçtı biliyor musun?
<chuckles>
Q değilse hiç benim buraya kadar gitmeme gerek kalmayacaktı. Ulti de Yasuo'yu kanka.
Sen havli mi oldun sen? Sen havli mi oldun bakayım sen?
Ulti de Yasuo'yu bu arada hocam. Hocam havalılık akıyor. Lan biri varmış. Nereye gidiyoruz?
<chuckles> Gel beni şurada kes.
<laughs> Adam gel dedi yani.
O Yasuo'yu öldür ama. <chuckles>
Kanka bu... <laughs> Senin göt olmaların ne zaman bitecek adam? <laughs>
Yani keserdi. Flash atmadı. Ne yapayım?
Of, bir bitmiyor ya.
Flash atsa W Q W atsa ölecektim.
Hadi tamam artık öldün Adro. Burayı oynayamazsın. O sırada Adro. Ezreal ve Rakan'ın seslendirmeleri aşırı başarılı değil mi? Bence yabancılardan daha başarılı ikisi de.
Vallahi bir sürü var.
Yani ben Ezreal ve Rakan'cıyım.
Braum'unkini seviyorum.
Burak'ım da çok güzel bence de.
Sonra Alayu'nunki de garip ve güzel. Tam karaktere uyumlu bir ses.
Yani seslendirme işini iyi yapıyorlar ya.
Brimstone da güzel yapmışlar.
Şaka maçı bitiriyor ya.
Yasuo'yu kestim.
Ya oğlum bitecek o milyonlar bir yerde. Eyle alacaktım, alamadım. Daha Udyr var oyunda diyor. Kanka bir çıkalım.
Uy çal. Ah be alamadım. Beni çektiler Adro.
Kanka kahramansın ya.
Beni çektiler.
Kahramansın yani. Orada beni korudun.
<laughs> Eyvah.
Kanka. <laughs> Nasıl kesti lan onu? Ignite'la kesti. Bu arada arkadaşlar normalde bu oyun net gidip donmuş yürek alırdım ama almayacağım. Yani size tavsiyem böyle bir pozisyonda kalırsanız ve aa bu ne lan?
Yapıyorlar gördüm. Ha, ona şey haşmetli yapıyorlar bir de üstüne.
<laughs> Şak diye bir tane var. <laughs> Oğlum niye öyle vurdun beni? Üzüldüm.
Anlıyoruz.
Bak, ilk defa görmedin.
Kanka Q'ya bak.
Ya şimdi yapmıyorsun. Aa.
Q yok, cooldown yok. sıfır nokta iki kalıyor kanka. Bitirmeyelim ya. Tutarlar on saniyeler. Tutsunlar kanka.
Bir zahmet tutsunlar ya. Diyeceğim de farmlar nasıl tutacaklar?
Tutarlar Yasuo Masuo da geldi. Kanka bitmesin ya. Helal lan Morgana. Aslanım benim.
Helal Morgana. <laughs>
Ne oldu lan?
Ay, çok korkmuş oldu kanka.
Ne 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 ne?
Skarner'ı burada başladık kanka. Vurmaya vurmaya adam böyle dolaştı dolaştı böyle gitti. Kule altına girsem sonra burada dolaştı filan. Bir canla vurmadık, en son kestik.
Kanka farmlar tutulmalı. Farmlar tutulmalı. Na oy!
<laughs> Oy.
Vayne neler yapıyor? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadar vurmuşuz. Yeter de artar. G G.